Için Safkanlar box içinde. Start verildi ve kordon koşusu başladı. Bariyer dibine yakın altı numaralı Tuncer çıkışla birlikte liderliği istedi, aldı. üç numaralı Gökçestar hemen onun dışına dolandı. İki safkan liderlik mücadelesi başlattı. üç boy kadar gerilerinde iç kulvarda dört numaralı Onar Bey. Boyun farkıyla gerisinde bin dört yüz geçilirken beş numaralı Pıtır. Onları üç boy kadar geriden izliyor. bir numaralı Bilir Kişi. Hemen içinde iki numaralı Derviş Bey. Safkanlar bin iki yüz startına doğru giderken liderlik el değiştiriyor. üç numaralı Gökçestar en öne geçiyor. bin iki yüz direğinde farkı iki boy yapıyor. altı numaralı Tuncer takipte iki boy geride. dört numarada Onar Bey. bir boy gerisinde beş numarada Pıtır. iki boy kadar geride. bir numarada Bilir Kişi. Hemen içinde iki numarada Derviş Bey. Koşuda artık son bin metre. üç numaralı Gökçestar'ın liderliği var. Fark bir boy, bir buçuk boy kadar. Dış kulvarda altı numarada Tuncer o ilk metreleri lider koşmuştu. Yeniden rakibinin yanına gelmeye çalışıyor. iki üç boy kadar gerilerinde dört numarada Onar Bey, dışına doğru beş numarada Pıtır geliyor. üç boy kadar gerilerinde bir numarada Bilir Kişi ve iki numarada Derviş Bey sırasıyla safkanlar son altı yüz metreye doğru ilerliyor. İç kulvara yakın üç numarada Gökçestar'ı dışarıdan altı numarada Tuncer bir kez daha yakaladı. iki boy kadar gerilerinde dört numarada Onar Bey. Onun iki boy gerisinde beş numarada Pıtır içine giriyor. iki numarada Derviş Bey son sırada, bir numarada Bilir Kişi. üç numarada Gökçestar yarım boy farkla önde geldi düzlüğe. altı numarada Tuncer'in gayretleri var. Onların dışına doğru dört numarada Onar Bey atak yapıyor. Koşuda son dört yüze gelirken en iç kulvarda iki numarada Derviş Bey dalıyor. Koşuda son iki yüz metreye doğru yaklaşıyor. Pistin ortasında üç numaralı Gökçestar. Bariyer dibinden iki numarada Derviş Bey, dışarıdan altı numarada Tuncer. üç numarada Onar Bey atak yapıyor. dört numarada Onar Bey en dış kulvardansa beş numaralı Pıtır'ın gayretleri var. beş safkanın birincilik mücadelesi. Dış kulvardan beş numaralı Pıtır geliyor. Hemen içinden dört numarada Onar Bey. Gökçestar da tazelemeye çalışıyor. Dışarıda beş numaralı Pıtır. Hemen içinde dört numarada Onar Bey. Dışarıda asfaltta Pıtır önde. Onar Bey geliyor. Yakalıyor rakibini. dört numarada Onar Bey kazanıyor. beş numaralı Pıtır yarıştan ikincilikte ayrıldı. üç numaralı Gökçestar koşunun üçüncüsü oldu. altı numaralı Tuncer dördüncü, bir numaralı Bilir Kişi koşuyu beşinci olarak tamamladı. dört numarada Onar Bey Mehmet Kaya ile kazandı.